Anne ben ölüyorum. Gözlerim kanıyor ikide bir. Türk filmlerinin yarı absürt senaryolarında hüzünleniyorum. Şizofreni diyorlar algınlığıma. Anne ben ölüyorum. Gözlerim doluyor, gözlerim kanıyor. Anne ben erken ölüyorum. Yüreğim gene benimle ama ben yaralıyım. Ve artık ata binemiyorum. Aramızda dağlar var. Kokun geliyor uzaklardan, hissediyorum. Ellerin cennet kokuyor anne. Kucağın cennet kokuyor. Beni kucağına alsana, sarsana beni, koklasana. Anne, ben ölüyorum, ağlamasana.
Anne ben, anne ben, anne ben ölüyorum. Ağlama, ağlama, belki iyidir ölüm.
Sevdiğim kıza söyle, şarkımızı unutmasın. Her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem diye biten şarkımızı. Nefes almak, nefes almak yaşamak mıdır anne? Acı çekiyorum nefes alırken. Yaşamak, yaşamak acı çekmek midir? Ölürsem, ölürsem nefes alamam değil mi? O halde ölüm acısız. Daha mı güzeldir ölüm?
Ne güzel, ne güzel, ne güzel şeydir ölüm. Ağlama, ağlama, belki iyidir ölüm.
Keşke diyorum hiç gitmeseydim İstanbul'a. Adam olmak için İstanbullu olmak gerekmezmiş. Keşke diyorum hiç gitmeseydim. Yolumu kesmeselerdi dar sokaklarda. Kavgalara girmeseydim. Seni bu kadar üzmeseydim. Keşke diyorum. Ah keşke. Düşün ki savrulmuşum. Ateş iken kül olmuşum. Alın yazım almış beni avuçlarına. Ki uzaklarda bir yerlerde bir şehir olmuşum. Üşüyen, yanan, eriyen bir şehir. Kül olmuş gitmişim anne. Ve bir avuç toz olup düşmüşüm ayak izine. Ve şimdi yanıyorum. Elini tutamadan ölüyorum, ona yanıyorum. Saçlarım ağarmadan ölüyorum, ona yanıyorum. Anne ben ölüyorum. Gözlerim doluyor, gözlerim kanıyor. Anne ben erken ölüyorum. Kokun geliyor uzaklardan, hissediyorum. Ellerin cennet kokuyor anne, kucağın cennet kokuyor. Beni kucağına alsana, sarsana beni, koklasana. Anne ben ölüyorum, ağlamasana.
Anne ben, anne ben, anne ben ölüyorum. Ağlama, ağlama, belki iyidir ölüm. Anne ben, anne ben, anne ben ölüyorum. Ağlama, ağlama, belki iyidir.